Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte axen T V Play Store nasıl yüklenir, nasıl indirilir sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı gerçekleştirelim. Axen T V internet tarayıcınız üzerinden Google Play A P K araması yaparak Google Play A P K'sını indirebilirsiniz. Cihazınızın ayarlar bölümünden bilinmeyen kaynaklardan uygulama yükleme izin ver sekmesini işaretleyerek dosyanızın yükleme işlemini tamamlayabilir ve Axen T V'ye rahatlıkla Play Store yükleyebilirsiniz. Bu videomuzda Axen Televizyon'a Google Play Store nasıl yüklenir sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.